Eliminasyon ne demek?
Eliminasyon en böyle basit haliyle ben şöyle anlatıyorum. Bedenimizi bilgisayar gibi kapatıp açma sistemi.
Hmm.
Bedenlerimizin içerisinde enflamasyon dediğimiz, ama ben böyle tıbbi şeylerde çok anlatmayı sevmiyorum. Biraz daha herkesin anlayacağı dilde yangınlar, yangınlar aslında böyle içimizde yangınlar var.
Evet. Çok güzel anlatıyorsun zaten.
Ve az önce sorduğun soruyu da oraya bağlayacağım. Duygularımız da yangınlarımızı ya söndürüyor ya tetikliyor.
Tabii.
Yani tıpkı yiyeceklerin antienflamatuvar olanları gibi duygularımızın da antienflamatuvar olanları var. O yüzden böyle sağlığı sadece bedenime iyi baktım, zihnimi dinç tuttum, meditasyon yaptımla sınırlandıramayız. Bir paket olarak bakmamız gerekiyor. Eliminasyon dönemi de aslında e, ben ise elimde olsa ismini değiştireceğim. Diyet deyince herkesin aklına böyle kısıtlandırılmış kaloriler ve çok zor böyle katı kurallı bir programmış gibi geliyor. Aslında o değil. Eliminasyonun amacı içimizde gözümüzle göremediğimiz o yangınları söndürmeye çalıştığımız, e, o yangınları tetikleyen besin gruplarını belirli bir süre, en az yirmi bir, tercihen yirmi sekiz gün. Çünkü bağırsak floramız, mikrobiyatamız yüzde sekseni oradadır.
Evet.
Kendini ortalama yirmi bir yirmi beş günde yenilediği için yirmi bir biraz riskli oluyor. Ben biraz uzatıyorum hep süreçleri. Sizde de öyle yapmıştık zaten.
Evet.
E, o süreç boyunca içimizdeki yangınları yok yok verdin, yok yok <laughs> veremedim deme bak, gluteni kesmiş olman, süt grubunu kesmiş olman, paketli gıdayı kesmiş olman bile vücudunda muhteşem şeyler yaptı.
Çok hakkını veremediğim için böyle sen sizde yaptım dedikçe ben böyle olurum. Ah! Evet.
Nerede yanılıyoruz biliyor musun Ceyda? Ee, biz gözümüzle göremediğimiz için içimizde olanları orada yanılıyoruz. Şimdi ben elimi şuraya vursam, bu birkaç gün sonra morarsa, bu benim gözümle görebildiğim bir yangın, enflamasyon.
Evet. Aynen.
Ve o morarma, o sararma aslında kötü bir şey değil. Beden şöyle tepki veriyor. E, sarı siyah olay, olay yeri bantı çekiyor etrafına. Diyor ki burada bir olay var, elleme.
Doğru söylüyorsun.
Ben şimdi burayı iyileştireceğim. Buraya bağışıklık hücrelerimi yollayacağım ve iyileştireceğim.
Evet.
Şimdi bu gözümüzle görebildiğimiz için elimizi kestiğimizde, kanadığında, morardığında müdahalemiz hızlı oluyor. Ama içimizdeki organlardakileri göremiyoruz ya, karaciğerim ne oluyor, bağırsağımda ne var, midemde ne var, enflamasyonların farkına varamıyoruz.
Tabii.
O yüzden de eliminasyon diyeti sanki böyle lüks bir şeymiş, yapılmasa da olurmuş gibi geliyor.
Evet.
Ne zaman aklımız başımıza geliyor? O buzdağının üstündeki semptomlar ortaya çıkmaya başladığında, yani beden artık imdat sesini çok böyle bağırarak söylemeye başladığında nasıl söylüyor?
Yüksek sesle.
İşte geçmeyen şişkinlikler, hani biz de öyle başlamıştık, karın şişkinlikleri, gastrointestinal sistemdeki işte her yemekten sonra reflü olmak, değişen tuvalet alışkanlıkları, uyku dengesizlikleri, beyin sisi, odaklanamamak, geniz akıntısı gibi bazen böyle çok daha basit, aa bu da mı yemekle alakalıymış diyebileceğimiz şeyler aslında bizim koşturmacalı, kalabalık günlük hayatlarımız içerisinde sesini duymayı unuttuğumuz bedenimizin imdat çığlıkları.
Aslında kendi adıma konuşmam gerekirse eliminasyon yaptığım süreçte gerçekten fark ettiğim şey şuydu. Eğer senin sayende dediğin gibi gluteni, süt ürünlerini o dönemde kesmemiş olsaydım, e, durumdaki psikolojim sebebiyle daha fazla hamur işi yiyecektim, daha fazla tatlı yiyecektim.
Evet. Aynen.
Ve bu da hem beden sağlığımı daha beter yapacaktı.
Evet.
Beden sağlığım beter oldukça zaten duygu durumum çok oynak vaziyetteydi. Ruhsal olarak da çok iyi hissetmeyecektim.
Evet.
Bu sefer çok büyük bir şey olacaktı hikaye benim için.
Evet.
Ama hani nispeten hakkını vermeye gayret gösterdiğim o eliminasyon sürecinde yirmi sekiz günlük, e, bedenim en azından dinçti, sağlıklı uyanıyordum, hani enerjik uyanıyordum.
Evet. Evet.
E, o zaman da hayatın içindeki meselelerle baş etmek, işte o duygu durumlarının iniş çıkışlarını yönetebilmek ya da yönetememek, hakkını vermek ya da verememek daha kolay oldu.
Hı hı. Yönetmek. Evet.
Ve ben fark ettim ki sayende aslında mesela sınav dönemleri, okula başlama dönemleri, yeni işe başladın, yeni iş kurdun dönemleri, tıpkı nasıl bir kadın evlenmeden önce o gelinliğine girebilmek için bir dikkat eder, diyetini yapar ve böyle çok dinç ve güzel olur düğün gecesi.
Evet. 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 Evet.
Halbuki anlıyorum ki ben hayatın her negatif ve pozitif stres anları, ki hani travma uzmanları diyor ki hayatındaki hem pozitif hem negatif stresler bir strestir ve bir travmadır aslında vücut için.
Evet. Evet. Aynen.
Ona göre hormon, hormon salgılar vücut.
Evet.
Orada beslenmeye dikkat etmenin ruha ve duygu durumuna faydasını deneyimledim ben senin sayende.
Çok çok önemli bir şey söylüyorsun.
Evet.
Çünkü ne yersek oyuzun aslında bir de cevabı olmuş oluyor.
Evet.
Bedenlerimizi fark etmeden günlük hayatımızdaki alışık olduğumuz yemek çünkü t- kültürel kodlar. Eee, bunları yaptığımızda hep alışık olduğumuz şeylerle yemeye devam ettiğimizde ne kadar asitik hale getirdiğimizi fark etmiyoruz.
Evet.
Bu korku, öfke, üzüntü, stres gibi duygular da asitik duygular, işte enflamasyonu tetikleyen duygular. Ama biz, eee, eliminasyon süresince en azından beslenme yoluyla bedeni bir miktar alkaliye doğru çektiğimiz için hislerimiz de değişmeye başlıyor. Bağırsak florasında zaten bütün olayımız orada, duygular da oradan çıkmaya başlıyor. Dopaminler, serotoninler, işte o mutluluk hormonları. Beden alkali oldukça insanın, emm, ruh hali ve dengesi yerine geliyor, sakinleşiyor, eee, olaylara bakış açısı değişiyor.
Müthiş bir şey değil mi bu ya? Evet.
Kesinlikle çok müthiş bir şey.
Evet.
Eee, dediğin oluyor, yani hem duygusal olarak da kendini daha güçlü hissediyorsun bedensel anlamda iyi bir şey yaptığında. Yataktan dinç kalkıyor olmak bile senin için o güne başlama sebebi, motivasyon sebeplerinden bir tanesi olmuş oluyor. Yani yediklerimiz aslında duygularımızı da etkilemiş oluyor.
Şimdi eliminasyonu anlıyorum ama coğrafya...
<chuckles> Zor bir coğrafya.
<laughs> Şimdi biz bir saniye diyesim geliyor. Yani şimdi sen diyorsun ki süt ve süt ürünü ve işte ekmek ya da gluten tırnak içinde.
Evet. Evet. Evet, işte yumurta, şeker.
Tamam, anlıyorum ama Ee,
Ne yiyeceğiz? <chuckles>
yani tamam benim sütle zaten çok ilişkim yok ama mesela peynirsiz bir hayat düşünemeyenlerdenim gerçekten.
Heh. Evet. Genelde herkes senin gibi Türkiye'de, Türk toplumunda çünkü bizim çok güzel bir kahvaltı kültürümüz var ve, eee, binlerce peynir çeşitimiz var.
Ve ekmeksiz. Evet, yani kızarmış ekmek, biraz da peynir, aman efendim ne güzel yenir.
Evet.
Yani biz böyle büyüdük. Bak ağzımın suyu aktı.
Biz ben İzmirliyim, üç dört çeşit peynirden aşağı oturmazdık sofraya.
Siz pişisiz sofraya oturmazsınız diye düşünüyorum.
<chuckles> Peynir çeşitleri de öyle idi ama artık tabii ki çok uzun zamandır yok bunlar hayatımızda.
Pişisiz mi yaşıyorsun?
Evet, eee, gerçekten, eee, herhâlde bir son on senede kızıma hamileyken bir kere çiğ börek istemiştim annemden Aşerip'te.
Deme ya. Gevrek?
Gevrek yiyorum arada, kızartmayı çok minimum.
Bak çiğ börek ince çizgim yalnız, onu tartışabilirim.
Evet ama yemedim, yemedim. Ne zaman yedim biliyor musun? Geçen sene Eskişehir'e gittik bayramda.
Of.
Eee, on sene sonra ilk defa ağzıma çiğ börek koydum.
Ama bu çok acımasız değil mi?
O hayır, hayır değil çünkü neden? Ben onu tercih etmedim.
Hmm.
Normalde benim yaklaşımımı biliyorsun. Hani asla şu yok, asla bunu yemem yok. Bendeki kural çok nettir: Doz ve denge.
Anladım.
Çünkü hayat hep böyle eliminasyon gibi geçemez, hep kurallarla geçemez. Ben, eee, aşırı uçlarda olmayı da çok yanlış buluyorum, eee, bazı tavsiyelerin a aksine. Çünkü bilim öyle bir şey demiyor.
Aynen.
Çok uzun bir süre, eee, çölyak değilseniz ve çok ciddi bir kronik hastalığınız yoksa çok uzun bir süre tamamen glutensiz beslendiğinizde ilk yediğiniz glutene vücut nasıl tepki vereceğini unutuyor. Çünkü bağırsaklarımızın bir hafızası var ve gerçekten bir çölyak tepkisine yakın tepki verdirebiliyor. O yüzden o noktaya getirmemek için dediğim gibi altta yatan çok ciddi bir otoimmün hastalık yoksa bu iş hep dozunda ve dengesinde olmalı. Benim de en çok aldığım soru budur. Hiç gevrek yemiyor musun? Yiyorum, paylaşıyorum da sayfamda. Yazın Çeşme'deyken bir kere boyoz yedim, bir kere paylaştım ama birdir. Onun benim için ölçüsü birdir. Çünkü onu, eee, yediğim zaman vücudumdaki yapacağı hasarı biliyorum. Zaten canım da istemiyor. Bir süre sonra alıştıkça beden hep temiz şeyler istiyor.
Yok tabii her gün her gün olmasın canım, öyle bir şeyden bahsetmiyorum.
Olmasın, evet ama doz ve denge hep olsun. Sana da söylüyorum.
Haklısın.
Yani arada tatlımızı da yiyeceğiz.
Evet.
Tabii ki de yine süt ürünü de yiyebiliriz ama eliminasyonun amacı zaten bu aralardaki dengeleri bizim seksene yirmi dediğimiz bir kuralım var benim. E, kuralımız var yani benim değil tabii bu bilimin söylediği bir şey. Seçimlerimizin yüzde sekseni sağlıklı olduktan sonra o yüzde yirmilik dilimdeki kaçamakları zaten tolere edebilir hale geliyor beden.
Evet, aslında bir de mantıken şöyle düşünüyorum. Şimdi yirmi sekiz hafta diyorsun ya eliminasyona.
Evet, gün.
Şimdi düşünüyorum yirmi sekiz gün. Ay yirmi sekiz hafta olsaydı yılın yarısı değişik olabilirdi.
<chuckles> Yani yarısını yılın böyle geçirmeyelim. <chuckles> Evet.
yirmi sekiz gün dediğin zaman ben şöyle düşünüyorum. Mesela bir sonbahar kışa geçerken, bir ilkbahar yaza geçerken yaptığında aslında ortalama on iki ayın iki ayında vücudunu dinlendirmiş oluyorsun.
Evet. Evet.
Eliminasyon, hani bağırsağını rahatlatmış oluyorsun, bağırsak florasını toparlamış oluyorsun.
Aynen.
Dolayısıyla da kalan o işte on ayı beş beş böldüğümde beşer ayda da Kışın evimdeyim zaten abartmayayım dengesini kurduğunu varsayarsam, orada haftada bir kaçamak yapsan.
Evet.
Yazın evet ya hani haftada iki üç ben bu işi bozarım arkadaş ya da yıllık iznim var kardeşim orada da bana bir dokunmayın <laughs> duygusuyla yaparsan hani sanki o on iki ay biraz dengeliyor muyuz gibi mi oluyor?
Tabii canım. <chuckles> Kesinlikle öyle. Fonksiyonel tıp zaten sağlıklı insanların bile yılda en az iki kere, yani altı ayda bir eliminasyon diyeti yapıp bilgisayarı açıp kapama, hani bozulduğunda götürürüz ya böyle bilgi işlem departmanına, en fazla bir açar kapatır kendine gelir.
Hmm. Fişi çek, Türklük yık, önce tele kafasına vuruyorsun, çalışmıyorsa fişi çekiyorsun.
Evet. Yani onun için öyle anlattım zaten.
<laughs>
Bizim için de işte bu açma kapama düğmesi eliminasyon diyeti. Anne karnı ayarlarına geri dönüyoruz tekrar.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ondan sonra yapacağımız günahlarımıza hazırlanıyoruz diyebiliriz belki de bir anlamda.
Evet öyle diyorsun, çok gülüyorum.